Hayır.
Ne oldu? Bir şey olmaz ki. Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Elhamdülillah. Vallahi arkadaşlar sabahtan beri ne yaptık?
Ben geldim.
Sizlere şöyle bir kısa bir özet geçeyim. Sabahleyin bizim motorun şarjı yoktu arkadaşlar. Ayhan Azat'ı yürüyerek okula götürdüm.
Ben geldim.
Oradan geldik bir kahvaltı yaptık.
Baba baba.
Ondan sonra Cem'e aşağıları gördüm. Yukarıya çıktık. Medinem de yukarıya toparladı. Benim bağladığım saç mı Emine Ekra bu?
Defter.
Geri mi çözdün?
Yok.
<laughs>
Saçları kısa kesilmiş ya çıkıyor hep.
Öğlenleyin de arkadaşlar bunlara beslenme götürdüm. Geri Emine İkra'yla Ayhan Azat'a yumurta falan
Anne ben kendim aldım.
Aferin.
kaynattıydım Ayhan'a.
Hadi bakayım.
Emekli aytar dedi, ben de aldım.
<laughs> Ya.
Oradan geldik canlar. Sultan bacım geldi. Onlarla şöyle bir çay içelim dedik.
Ne oldu? Hani videoya?
Çay koyduyduk. Çocuklar da okuldan geldi.
Siz niye bize hiç gelmiyorsunuz?
De.
Medeş biz makineyi çalıştırdık mıydı?
Siz bize ne iş gelmiyorsunuz diyor teyze.
Kim?
Anne burada ne yazıyor?
Sada ben geliyorum.
Ha. <laughs> Vallahi şu zamanlar hiç boş kalamıyor ki biz.
Daha
Ne?
Bu aralar çok yoğun.
İş, güç, ekmek, şu şu derken inan arkadaşlar hiç boş kalamıyor vallahi.
Ödev bitti mi öğretmenim?
Ne?
Ödev. Çok mu az mı?
Hadi Ayhan'la gidin de ödevinizi yapın.
Ya.
<laughs> Ya sen de ben içeri adım atsın da öyle de ya.
Dur bakayım Ayhan. <laughs> Medeş bir su doldur da kızım içeyim. Susadım iyice.
Emine gel bisiklet sürelim.
<clears throat> Ayhan Azat durun biraz oğlum da. Bir şey yiyeceğiniz mi?
Yok gofret
Vereyim mi sana Emine İkra?
İyi İyi doydun mu okulda?
Hı?
Doymadın mı? Kocaman dürüm yedin.
Yani bunlar kışın ne olacak ya Sultan? Kışında mı dışarıda duracaklar?
Yo. Nasıl?
Hemcik dışarıda yiyorlar, içeride yemiyorlar.
O zaman içeride dururlar.
He, kışın da dışarıya kovalayacak çıkın diye.
Şimdi niye dışarıda yiyorlar ya? Vallahi
Yo ben kolumu giyinirim, ceketimi giyinirim.
titreyerek dışarıda.
Eldivenimi giyinirim.
<laughs>
Evet, kızı kızı.
Şu boynuma asılan şeyi takarım. Şapkamı giyinirim. Ben her yerim kapalı çıkarım.
Hangi harfleri öğrendiniz? Say bakayım ben.
Oo.
A, I,
Başka? Başka? Başka?
bir de anne.
İyi.
An, ay anne.
Anne. Nane.
Anne ben anneyi yazmayı öğrendim.
Ata.
Anne, nane, ata,
İyi oğlum aferin.
Nanen.
at, et.
<laughs>
Nine.
İnek mi?
Nine, nine.
Nine.
He.
Ninem diyorum, nine.
Anlamıyor musun sen cümle böyle?
Anlamıyorum. Benim okumuşluğum yok. Bugün patates seçecektim arkadaşlar. Valla dün biraz yorulmuşum. Geri canım istemedi. Bugün hiçbir iş görmedim. Evin işleriyle uğraştık öyle Medine'yle beraber.
Annem nerede?
Anne, ben sana
Efendim. Hayır, motor süremem. Motoru alana kadar dersinize çalışın.
Ben bisiklet süreceğim.
Aşağı in de gölgede sür, oldu mu?
Hı hı.
Heh.
Ama geliyorsan gel. Hı hı.
Ciplerine şuradan çerez koyun da iyisin aşağıda.
Ben yemem.
Niye?
Gitmem. Emine.
Motorun şarjı yoktu arkadaşlar. Bugün sabahleyin erkenden Ayhan'a götürdüm gittim. Valla okuldan buranın arası yarım saat var bir. Git git yolda bitmiyor.
20 dakika var.
Medine'yle oturduk arkadaşlar. Davetiye isimleri yazıyor bir taraftan. Şeylere de verdik. Davetiyelerde internetten sipariş verdik.
Anne ben bundan
Herhalde 2-3 güne kadar gelir. Ayın 27'sine.
Bana
Vallahi eline davet ulaşan, ulaşmayan bütün eş, dost, akrabalarımız gelsin canlar. Bu pazar değil, öteki pazar değil midir?
Hmm.
İnşallah o zamana kadar da havalar soğumaz. Hadi bir de soğuarsa yağmur ne yağarsa.
Biz de akşam yapmayı planlıyoruz.
Akşamlarda soğuk oluyor.
Öğlen yapın bir de.
Gayrı mecbur 2.30'a 14.30 iyi.
İki buçuğa yaptık gayrı. İki.
2 mi 2.30 mu?
İki öyle. İki.
Hmm.
Akşam soğuk olur çoluk çocuk.
Buna şey demiş, kayınbabası demiş 1200 ne yapın demiş. Buna da 900 tane mi vermişler? Aksaray'dan yine de bastırayım diyordu. Boş kaldığında.
Ben gideyim ya da motor
Gitmez mi 9 tane, 900 tane?
Oje, oje.
Bilmiyorum ama yeter de aslında.
Çek anne bütün koyu çağıracaksın. 800 tane yeter.
Oje buldum.
Yapma öyle yapma.
Hayır, okulda yasak o, geçme. Yasak.
Öğrenci çalmaz onu oralarına.
Çıkarttırır hep öğretmenim.
Öğretmen kızar. Şuradan kek ver de yesinler getir. Hadi şuradan kek alın da yiyin.
Çağırmadım ben. Sakın sürüyüm deme bak. Ya açma.
Emine. Bakacağım.
Ay nasıl kötü kokuyor olsun.
Bak formana ne şiitme onu.
Emine.
Çıkmaz formasına değdirmesin.
Çıkmıyor. Kiminkine benimkine mi bir elbiseme şey etmiş diyedirmişler arkadaşlar da öceyi çıkaramadım.
Emine.
Öf, nasıl koktu.
Boya gibi kokuyor aynı.
Ne gibi?
Boya.
Siz ne olup ne yapıyorsunuz ya?
Bizde bir şey yok. Bahçeyi bozduk.
Bozdunuz mu? He.
Vallahi bir biber.
Niye kendin bozdunuz?
Bir şey yok ki zaten cavarın düzeni yok bu sene.
Biber neyim yok mu içinde?
Biberler var da domatesini hep zaten çiğittim.
Sesim var, sesim yok.
Salatalık geçti.
Suyu ver anne.
Sultan keşke sonunda salatalık ekseydiniz.
Mısırları
Vallahi daha şey derdi, büyürdü.
ektik de işte o da geçti ya.
O da mı geçti?
Olmadı soğuktan o da. Icık yedik de.
Yine mi gitti?
Suyu verelim.
Niye çıkarttın?
Çatıya başlayacaklar. Ne zaman başlayacaklarsa.
Seni çatıya.
Hmm.
Allah ev yaptıranların, ondan sonracığıma evlenenlerin yardımcısı olur, yardım eder Allah.
Emine. Gelelim. Gel sana bir şey diyeceğim.
Benim de vallahi şu gözüm ağrıyor ya. Bir şey neye mi çıkacak arkadaşlar? Şu elimde de dolama gibi bir şey çıkıyor. Bir görseniz sızım sızım sızıplıyor vallahi şu parmağım.
Hani şey ya.
Yara bandıyla geziyorum.
Ne? Gidiyorum ya. Hani
Hiç elimi işe güce de şey demiyorum, sokamıyorum.
traktörün şeyi artık duruyor benim.
Bizim mahallede kim var başka?
Yok ki kimse başka. Hepsine yazdık.
Ne yapıyor biliyor musun?
Biz herkese yazdırdık akrabalara ne. 300 tane alsak yeter sipariş verdiğimizde.
Çünkü
Şurada 200 kişi bile yok daha.
zaten de biliyorum.
İşte aklımıza geldikçe yazıyor.
Abi şunu. Benim.
Akrabalara yazdınız mı hep? Kadir amcamın neyi?
Emine.
Hmm.
Bak hele.
Yazdık. Ay, oh. Siz de
Bu işin de bunu zor. Aslında bir ilan ettireceğim.
sevinçli de öyle.
Sevinçli de öyle.
Bizim köyde ilan ettiğimiz gelirler mi de?
Gelmezler.
Davet gitmesi gerekiyor. Gelmezler ki.
Tipi tipi tapa tapa lui lui tapa tapa.
Ne bileyim. Şimdi gidene geliyorlar arkadaşlar. Bizim köyde öyle bir adet oldu. Gitmeyene gelmiyorlar.
Emine. Gel bir bak hele ne yazdım. Emine gel bak ne yazdım.
Bizim aşağıdaki patates seçilecek.
Alo, Buraya nasıl?
Yarın Hacer'in ekmeği olacak. Cuma gün Sultangil'e.
Cumartesi.
Cumartesi miydi?
Ona bakayım. Defter bende.
Şu ekmek sezonu bir kapansaydı.
Defter bende defter.
Biz de iki deste edecek.
Defter bende.
Alır de böreklik.
Onu.
Ben de şu içerideki sobamı arkadaşlar salona geçireceğim.
Onu ben.
Öyle iyi olur. Hin Sultan salona geçirsem. Televizyonu da bu tarafa geçireceğim.
Isınır mı?
Zor ısınır.
Bir deneyelim vallahi bu sene.
Mediş gelen giden oluyor. O taraf şey küçük oluyor. Tavan kururuk.
Yine buydum.
Şuradaki şey, kanepeyi biraz köşeye çekerik.
Yeşim yapacağım.
Şu karşı taraftakini de köşeye çekerek. Koltukları şöyle yan yana koyarak bir deneyelim. Nasıl olacak? Isınmasa geri tekrar öteki tarafa da dolaş ederek.
Bu kimin?
Taşınırız. Abime diyeyim de televizyonu bu tarafa geçirsin.
Nasıl? Ya.
Geçenlerde buraya Medine'nin sözlüsü geldiydi arkadaşlar, yoruma ne yazmışlar? Ne daha şimdiden damadı içeriye alıyorlar diye yazmışlar. Damadı içeriye almayacağım da çatıya mı çıkaracağım? Çatının tepesinde mi duracak damat?
Ne kadar saçma yorum yazıyorlar.
Aynen öyle vallahi. Bazen insan ne konuştuğunu bilmiyor. Lafının nerelere gittiğini bilmiyor.
Sonuçta o da bu aileden sayılır. O da senin oğlun birinde.
Aynen öyle. O gün yüzlük değiştik geldiydik. Buraya geçtik. Bir şeyler hazırladık, yedik, içtik. O da kameraya çıktıydı. Şimdiden damadı içeriye alıyorlar diye yazmışlar.
Balkonda otursaydı.
<laughs> Balkonda otursam bu sefer de diyecekler de damadı balkonda otur. <laughs> Diyecekler vallahi arkadaşlar milletin var ya ağzı değil büzesin. Ne bileyim ben ağzı olan konuşuyor. Ben gerçi hiç takmıyorum vallahi. Herkes her şeyi söyleyebilir. Ben sürekli diyorum ya eleştiriye açığım diye. Ben eleştiriye açığım, hakarete açık değilim. Bazı şeyler de geliyor, sahte hesaplarla resmen hakaret yapıyorlar. Akşam yine birileri yazmış, ekran resimlerini hep aldım, onu Aksaray'a gittiğimde savcının önüne koyacağım ama. Bulmam zannetme, seni bulacağım. Sana bir dava açayım da donuna kadar bir alayım da gör.
Demek korkuyor ki sahte hesabından yazıyor.
Kendi şeysiyle gelse, adıyla gelse ben ona gösteririm de.
Demek ki kendisi de öyle şeylerle uğraşıyor ki kişi kendinden bilirmiş işi. Bugün de başka bir hesap aç gitsin öyle gel. Akşam biz YouTube'un başında bekliyor olduk. Acaba sen ne yazdın diye.
Allah Allah.
İlk önce koy beni dedin. Dün Dudu'ydun, yarına da Fatma koy.
Ben ona gösteririm dur da yarın bir günüme Aksaray'a gideceğim. Savcının önüne koyacağım. Vallahi o sahte şeyi, sahte isimleriyle sakın bulamazlar ne diye zannetme. Gideceğim koyacağım. Vallahi ben de seninle devlet uğrasın. Ne yapacağım da senin gibi gerizekalılarla uğraşacağım. Hiç rahatımı bile bozmam.
Herhalde hep seninle ilgileniyor, bizimle ilgileniyor o şahıs.
Esnaftan da hey.
Ne kadar kıskanıyor musun, fesadı mısın ki olan beynini o yorumlarda kullanmışsın.
Allah akıl fikri vermiş ama o akıl fikri kullanmasını bilmiyor.
Kullanacak irade vermemiş.
Maksat huzur bozmak.
Hmm.
Ağzının tadını bozmak. Ama sen bizim öyle sahte hesap açıp da yalanla dolanla. Vallahi huzurumuzu neye kaçıramam.
Avukatın ataydın hep şeyleri, görüntüleri.
Attım zaten.
Gidince şeye göstereydin.
Attım hep. He bir de Medine <laughs> görmedi. Ona da bir güldüm bir güldüm vallahi nasıl. Ay.
Telefonun kendisi koydu ondan öyle dedi.
Medine yoksa kor olarak mı gör? <laughs> Ay, Medine'ye akşam yine kor Medine yazmış arkadaşlar. Vallahi bir güldüm. Allah Allah diyorum, benim çocuk kor ne <laughs> değil diyor.
Ney?
Onun herhalde kendisi kor eşek de.
Teyze.
Etrafındalar da kor görüyor.
Teyze.
Ney?
Emine de kalemini versin.
Anne bak hele o nasıl geziyor.
<laughs>
Elleme giysin.
Emine İkra kalk.
Ne yapacaksın? Ödev mi yapıyorsun Ayhan?
Yok.
Ne ya?
Kalemimi versin.
Emine kira ver kızım şeysin de ödev yapsın ver. Haydi.
Ver.
Ayakkabını da çıkar haydi bakayım be. Uf, Allah herkese akıl fikir versin vallahi. Ya bu millet ne kadar kıskancımış, fesadımış.
Televizyon çal donduranın telefonu.
Vallahi insanlar takmış, gidin başka işleriniz, güçleriniz yok mu sizin? Başkalarıyla uğraşın. Ne yapacağınız da bizimle benimle uğraşıyorsunuz? Benim kimseyle işim yok, gücüm yok. Ben üç çocuğum, bir evim, bir kocam. Girip çıkıyor vallahi. Hiç kimseyle muhatap değilim. Kendi işimizde, gücümüzde. Siz de kendinize göre bir iş bulun.
Onun işi de o demek ki.
<laughs>
Aylıksız memur.
Kanal kanal gezip milletin ağzının huzurunu mu bozmak?
Aylıksız çalışıyor YouTube'un başında.
Telefon şeyi alıyor, eline şeyi alıyor, durduk yere bir sahte hesap açıyor. Dur şunu bir... Kesin öyledir vallahi arkadaşlar. Dur şunu şuna yazayım, eline telefonu alıyor, başka işi gücü yok.
Ne ya?
Dur şunu şuna yazayım, dur bunu buna yazayım. <clears throat> Her gün değişik değişik şeyler açıyor, hesaplar. Eline ne geçiyor? Hiçbir şey. Biz yine yerimizdeyiz, yine buradayız yani. Boş boşuna yani internet parası neye de verme. Git kendine başka bir iş bul.
Allah tarafından bir ismi, kendi ismi ne çıkmıyor ki? Orijinal ismi. Vallahi.
Zaten kendi ismini bir bulayım ben, o kişiyi bulayım, onun ağzını cart diye nasıl ayırmıyorum ben. <laughs> Vallahi ciddi diyorum bak. Benim böyle güldüğüme bakma, ben çok sinirli birisiyim arkadaşlar. Geri zekalı. Benim ceylan gibi kızımı <laughs> korur.
Medine bu arada senin kör olduğunu da öğrenmiş oldum. <laughs> Bazıları var arkadaşlar, kendi çocuklarına toz kondurmuyorlar. <clears throat> Karşı tarafın çocuğuna, çoluğuna, çocuğunu yönetmeye çalışıyorlar. Ben sizin oğlunuza, kızınıza karışıyor mu? Karışmıyorum. Arkadaş siz de benim oğluma, kızıma karışmayın. <clears throat> Beni eleştirin diyorum, yaptığım işi eleştirin diyorum. Ha biri ama anlamıyorlar ki vallahi. Şu şöyle yapsa o iyi olurdu. Şunu böyle yapsa iyi olurdu. Vallahi anneler, babalar sizin bizi yani Medine'yi düşündüğünüzden daha çok bizler anne baba daha çok düşünürük. Hiç kimse çocuğunun kötü olmasını istemez arkadaşlar. Siz ister misiniz çoluğunuzun çocuğunuzun kötü olmasını? <clears throat> Benim çocuklarım bir yana, dünyalar bir yana. Elinize hiçbir şey geçmez öyle sahte hesap açıp da millete kötü kötü yorumlar yapmaya.
Kudurduğunu belli ediyor işte.
Ne kadar da fesadmış, ne kadar da içinden içinden kuduruyormuş. Abo.
Havlıyor işte öyle ekrandan.
İnsanlarda bir çekememezlik ve lafının sözünün nereye gittiğini bilmemezlik, karaktersizlik aldı başını gidiyor vallahi. Ben dün dedim ya arkadaşlar, bazlama ederken it ürür, kervan yürür diye. Takipçinin birisi de öyle yazmış. Ey!
Bisiklet sürmeye gidiyor.
Ha?
Bisiklet sürmeye gidiyor.
Tamam, uzak yerlere gitme. Takipçilerine büyük saygısızlık yaptın. İt ürür, kervan yürür kelimesini ya diye yazmış. Ben bunu kendi takipçilerime zaten söylemediğimi siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu sözü bu kötü yorumları yapanlar için söylüyorum. Ben yine lafımın arkasındayım. İt ürür, kervan yürür yani. Öyle. Bu kötü yorumlar yapanlar için söylüyorum ben arkadaşlar. Sizlere asla lafım sözüm yok. Allah razı olsun, beni destekliyorsunuz. <clears throat> Sonuna kadar da arkamdasınız, maddi manevi. Birisi öyle yazmış. Ne? Bizim şeyin sayemizde koluna bilezik taktın diye yazmış. Vallahi ben bu bilezikleri eşim biliyorsunuz yurt dışında arkadaşlar. Eşimin aylığını çekip de aldım. <clears throat> Bazen ama insanı dolduruyorlar, taşırıyorlar. İnsan ne bileyim ben sinirine hakim olamıyor. Sizlere asla lafım sözüm yok.
Bunu da burada belirteyim, yanlış anlamayın canlar. <clears throat> Acayip olumsuz yorumlar geliyor. Yani tabi biz eleştiriye her zaman açığız ama bu eleştiriden de daha farklı bir şey. Yani resmen hakaret yapıyor insanlara. Hakarete de açık değilik ya. Biz kendimizi burada savunmayacak da ne zaman savunacağız? Diyor ki ben her şeyi söyleyeyim, söyleyeyim, hakaret yapayım, sövüm, sayayım, bunlar kendini savunmasın. Öyle bir dünya yok vallahi. Eğer beni sevmiyorsan git benim kanalımdan. Beni sevmiyor mu? İzleme beni. Seni buraya zorundan kolundan tutup da getiren de yok. İlle beni izle, ille beni izle diye. Benim sevenlerim bana yeter. Sevenlerim, sayanlarım. Allah razı olsun. Yine 200 tane abonem gelmiş. Onlar da hoş gelmiş, sefa getirmişler. <clears throat> 17 bine az kaldı. Mesela gittikçe daha büyük bir aile oluyor. Vallahi sevenlerim sağ olsun. Sevmeyenlerim de ötede dursun. Biz çayımızı içelim sevgili takipçilerim. Kimsenin ağzımızın tadını bozmaya asla izin vermem ben. Yani bozamazlar da, kim ne derse desin. Vallahi şu kulağımdan giriyor, şu kulağımdan çıkıyor. Çok da tın yani sizin o olumsuz yorumlarınız. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Biz çayımızı içelim. Annemgile gideceğim canlar. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer bir kusurumuz, hatamız varsa affola. Herkese hayırlı akşamlar.